Ayaklarını böyle yaptım iyiydi.
Hmm.
Köpeği çıkıyorsun.
Evet, çekiyorum.
Al köpek.
Hadi git.
Bana.
Git gene okşa. Okşa okşa. Aferin de. Bak nasıl yiyor, görüyorsun.
Aferin.
Okşa gene.
Aferin.
Okşa böyle yap, okşa.
O, o kedi, o kedi sesi. Kedi sesi. Bu nedir? Su, tıkır su.
Evet. Tüyleri var.
Evet, şöyle var. O şöyle çok severim.
Tamam, bırak yesin, bırak.
Çok tatlıdır.
Tatlı mı?
Evet, tatlı.
Ne kadar tatlı?
Ee, çok tatlı.
Aferin.
Evet, küçük köpek. Hemen yazıyor. Ama ne mi çıkıyorsun? Hadi bebe.
Kapağını kapat şişenin.